Dünyanın bir diğer ucundan Pekin'den selamlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saçı sakalı saldık. Pardon, saçı salamadık, saçı salamıyoruz da sakalı salmış durumdayız. Bir haftadır tıraş olmadım. Salgında zaten birçok yönüyle saldık. Kilo olarak da saldık. Şimdi sakalları da saldık. Böyle bir grup kurmayı düşünüyorum. Salgında salanlar. Bakımsız bir 6 ay geçirdik açıkçası. Ben buna salgında salmak diyorum. Tabii bir haftadır tıraş olmayınca bu benim için çok yeni bir durum. Biraz bunun üzerine düşündüm, yani beni tıraş olmaktan alıkoyan nedir? Neden böyle bir sakal bırakma ihtiyacı hissettim? Biraz bunun felsefesini yaptım ve bunu paylaşmak istiyorum. Çünkü burada paylaşmaya değer bir şeyler olduğunu da düşündüm. Yurt dışında yaşayan biri olarak, hatta buradan yola çıkarak belki bir yurt dışında yaşama tecrübeleri, böyle bir seri videoya da gidebiliriz. Bir hani gurbet hikayeleri derdi ya Refik Halit Karay'ın kısa hikayeleri gibi. Hani uzun yıllar Pekin'de yaşadığım süre boyunca hep tıraş oldum. Çok ilginç bir şekilde aslında. Türkiye'de böyle bir alışkanlığım yoktu. İlk gençlik yıllarıma baktığım zaman üniversite yıllarında öncesinde sakallıydım aslında. Hep sakallı geçirdim o ilk gençlik yıllarını. Ama buraya geldikten sonra pazar sabahı bile tıraş oluyordum. Yani asker gibi böyle bir tarz edinmiştim. Saçları da kazıdım falan. Sanki burada yaşamanın böyle gizli bir kuralına dönüşmüştü. Bunun temelinde aslında şu var. Yabancı bir memlekete gittiğiniz zaman orada yaşama dahil olmak için bir takım yollar bulmak zorundasınız. Buna adaptasyon diyebilirsiniz. Orada yaşama adapte olmak istiyorsunuz. Tabii yabancı bir memlekete gidiyorsunuz ama aslında yabancı olan da sizsiniz. Bunu asla unutmamak lazım. Yani yabancı olan sizsiniz. O memleket yabancı değil. Benim çok sevdiğim bir dostum Amerika'da bir Türk öğrenciyle yaşadığı bir diyaloğu anlatmıştı. O geldi aklıma şimdi. Genç Türk arkadaş demiş ki ona, abi demiş ben yabancılarla konuşmuyorum demiş. Onun için İngilizcem gelişmedi Amerika'da. O da demiş ki kardeşim yabancı onlar değil ki, sen yabancısın burada. Kendi yabancılığının farkına bir kere varacaksın. Bu çok kritik bir farkındalıktır gerçekten. Sonra adapte olmanın yollarını arayacaksın. Tabii adapte olmak gittiğiniz memlekete birçok unsuru var bunun. Bir kere yerel dili konuşacaksınız, yerel yemekleri yemeye başlayacaksınız. Onların günlük yaşamda konuştukları konulara bir şekilde müdahale olacaksınız. Onların izlediği dizileri, filmleri izleyeceksiniz. Bir ortak konular birikecek. Bu adaptasyon süreci tabii bazen içten gelen bir şeydir. Bunu tercih edersiniz, yapmak istersiniz. Bir yönüyle de süreç zaten bunu size yaptırır veya içinde bulunduğunuz çevresel şartlar, toplumsal şartlar da bundan sizi bekler. Bunu yapmadığınız zaman çok belki intibak edemeyebilirsiniz. Özellikle Çin gibi memleketlerde hani adaptasyon, intibak çok beklenir. Bunu yapmadığınız zaman çok dışarıda kalırsınız. Hatta buna bazen bir ömür yetmez. Yani 20 yıl Çin'de yaşayıp o inner circle'a giremeyebilirsiniz. O açıdan zor bir memleket, bunu kabul etmek lazım. Mesela Amerika öyle olmayabilir. Maalesef Amerika'da bulunmadım. Çok istedim hep. Buraya gelmeden önce de niyetim batıda yaşamaktı, batıya gitmekti. Ama tahmin ediyorum yani Amerika fikrinin, sadece bir ülke değil, Amerika fikrinin bana verdiği İzlenim şu: Amerika'ya gidersiniz, bir ay sonra Amerikalı gibi yaşayabilirsiniz. Bu mümkündür. Zaten hani popüler kültür falan anlamında da bize uzak bir dünya değildir. İçinde olduğumuz, aşina olduğumuz bir dünyadır ama Çin öyle bir şey değil abi. Çin'e geliyorsun, yemek için kullandıkları çubukları, chopstickleri veya Çinlerin kuaizi dedikleri çubukları tutabil ki önce onu öğrenmen lazım. Düşünsene yani o kadar işin ABC'si, yani okul öncesi bir seviyeden başlıyorsun yani. Yemek çubuklarını kullanmayı öğrenmen lazım. O zaten 15 gününü, bir ayını falan alıyor. Adaptasyonu zor bir memleket o açıdan. Bir yandan yağmur başladı ya, çok enteresan. Oturdum açık havada, kamerayı falan kurdum, çekim yapıyorum. İnsanlar da herhalde bana bakıyor, ne yapıyor bu yabancı, yağmurun altında çekim yapıyor diye. Neyse. Şimdi sakal şöyle bir ihtiyacı denk geliyormuş. Bu sakal konusuna döneceğiz. Biraz da bu videonun metaforu olacak aslında sakal bırakmak. Bana özlediğim bir şeyi hatırlattı. Şimdi adapte oluyorsunuz, adaptasyon sağlıyorsunuz ama bir yandan da vazgeçemeyeceğiniz kökler var. Sizin de ait olduğunuz bir gelenek, sahip olduğunuz bir kimlik, bir kültür, bir yetiştirilme tarzı var. Ve bunu her zaman ortaya koymak, masaya koymak istemeyebilirsiniz. Bu bir tercih meselesi ama bunlardan vazgeçemiyorsunuz. Vazgeçemeyeceğiniz kadar güçlü kökler taşıyorsunuz her zaman. Dünyanın neresine giderseniz gidin, Türkiye'den kaç bin kilometre uzaklaşırsanız uzaklaşın, bu kökler hep sizinle beraberdir. Ve bazen de belki Covid-19 salgını hani psikolojik olarak da bizleri çok hassas hale getirdi gerçekten. O kökleri bazen vurgulamak istiyorsunuz, göstermek istiyorsunuz. Sadece kalbinizde, yüreğinizde taşımak, işte akşamları eve gidip böyle bir Türkçe şarkı açmak, Türkçenin en güzel örneklerini, Tanpınarları, Yahya Kemal'leri okumak yetmeyebiliyor. Onu bazen göstermek istiyorsunuz. Sakal sanki son günlerde bir haftadır tıraş olmuyorum dedim ya. Ben de biraz bana o aidiyet hissini hatırlattı tekrar. Farklı olduğunuzu bazen demek ki göstermek istiyorsunuz. Ve tabii böyle bir video yapmaya karar verince gerçekten bunun devamının gelebileceğini düşündüm. Yani biz aylarca bu kanalda korona, TikTok, Trump bir sürü şey konuştuk ama önemli olan şu arka plan arkadaşlar. Yani insanlar, arka plandaki insanlar, gelip geçenler, onların giyinme şekli, birbirlerine belki şu an herkes maskeli de gülmeleri, bağırmaları, kahkahaları, bunlar herhalde sizin için, bu videoları izleyenler için farklıdır. Onları paylaşmak lazım. Ve bu yurt dışı tecrübelerini paylaşmak önemli. Ben yani başka dünyanın farklı ülkelerinde yaşayan Türklerin çektiği videolara da bakmaya çalışıyorum. Biraz insanları cesaretlendirmek isterim. Özellikle genç arkadaşları, benden daha yaşlı küçük olanları. Zaten böyle bir trend de var. Türkiye'de yıllardır konuşuluyor. Yani insanlar daha küçük yaşlardan başlayarak, lise belki ortaokul yaşlarından başlayarak yurt dışına çıkmak istiyorlar, yurt dışında yaşamak istiyorlar. Bunun tabii arkasında bir takım politik, ekonomik sebepler de var. İşte beyin göçü, Türkiye'de belki bir yere gelememe. Ama derdim öyle politik bir şey konuşmak değil. Yani Türkiye'de kişi başına düşen gelir çok artsa, Türk ekonomisi çok harika büyüme rakamlarına ulaşsa bile gençlerimizin hayatlarının belli bir döneminde birkaç yıl yurt dışı tecrübeleri edinmeleri çok önemli. Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir denir ya, aslında ikisi de. Yani hem okuyup hem de çok gezmek ve görmek lazım.
Görgü dediğiniz şey de biraz görerek artıyor zaten. Dolayısıyla hani yurt dışına çıkmayı düşünen ama tereddüt eden, acaba yapabilir miyim diyen arkadaşları da biraz cesaretlendirmek isterim ama onları cesaretlendirirken de şunu da mutlaka söylemem lazım. Bir gün mutlaka Türkiye'ye dönecek şekilde yurt dışı tecrübesini, kariyerini planlamak lazım. Bu eğitim olabilir veya işte benim gibi profesyonel kariyerinizde de yurt dışında devam ediyor olabilirsiniz ama bir ayağınızın mutlaka ana vatanımızda, Türkiye'de olması çok önemli. Burada mesela hep bir pergel metaforu kullanılır ya, pergelin bir ayağı işte dünyayı dolaşırken diğer ayağının hep Türkiye'ye sabitlenmesi çok önemli. Belki zaten yayın boyunca aslında söylemeye çalıştığım o kökler, kimlik mevzusu da o pergelin Türkiye'ye bağlı ayağıyla alakalı bir şey aslında. Tabii bu pergelin o Türkiye'ye bağlı ayağı sadece sürekli Türkiye'ye gitmek anlamında değil. Türkiye ile birçok bağ kurabilirsiniz ve bu bağları diri tutmak, bu dil üzerinden olabilir. Mesela ben hani zaten işim haber olduğu için Türkiye'de gelişmeleri de çok yakından hala takip ediyorum. Yani aslında yurt dışında yaşayan birçok Türkler çevremde de bazen burun kıvırabiliyorlar Türkiye gündemine. Ya işte küçük siyasi tartışmalar, Türkiye vakit kaybediyor. Böyle dışarıdan bakmanın bir kibri de vardır maalesef. Belki ben de bazen yapıyorum onu ama yine de hem YouTube üzerinden hem ana akım medyada Türkiye'deki tartışmaları izlemeye çalışıyorum. Çok yerel tartışmaları bile izlemeye çalışıyorum. O çünkü bana Türkiye ile aramdaki diri bir bağ kurmamı sağlıyor. Diğer yandan çok kritik bir şey, benim özellikle son birkaç yıldır keşfettiğim bir kanal, Türkiye ile aramdaki ilişkiyi diri tutmak anlamında Türk dizileri. Gerçekten hani Türk dizilerinin yumuşak güç işlevi falan konuşulur. Özellikle işte Balkan coğrafyasında, Orta Doğu'da değil mi, çok etkilidir Türk dizileri ama benim için de son birkaç yıldır çok belki o dizileri çekenlerin hiç hesap etmedikleri bir faydası da oldu. Yıllardır Türk dizisi izlememiştim. 5-6 yıldır hani Pekin'de hiç alakam yoktu Türk dizileriyle. Ama birkaç yıldır izliyorum, birçok diziyi izliyorum ve şunu fark ettim. Yani niye bu kadar ben Türk dizilerine tekrar döndüm? Şöyle bir şey hissettirdi bana. İnsanımızı ne kadar özlediğimi fark ettim aslında. Türk insanının oturmasını, kalkmasını, espri yapma biçimini, kahvaltı masalarını, işte bayramlaşmaları, bu arka planı özlüyorum. Yani çoğu zaman hikaye benim için aslında çok o kadar şey olmuyor. Hikayenin akışına çok bakmıyorum. Ben insanların hallerine daha çok bakıyorum. İşte Kuzey Güney dizisini izliyorum. Orada simit yapmak geliyor içimden. Simit yapıyorum. Simit yapmak istiyorum. Diziyi izleyenler bilirler değil mi? Orada fırıncı Sami amca vardı mesela. Simit yaparlardı ve zaten Kuzey Güney'in ilk bölümü, ilk sahnesi bir simit tarifi videosu gibidir aslında. Daha çok bunları özlediğimi düşünüyorum. Biraz Türkiye'de yaşama özlemimi Türk dizileri sayesinde gidermiş oluyorum. Tabii daldan dala atladığımız bir video oldu ama ben bu tarzı seviyorum açıkçası. Yani genel bir bağlamımız olacak ama konuşurken biraz daha böyle irticalen daldan dala atlayarak konuşacağız. Dediğim gibi eğer bu tip videolar ilginizi çekerse günlük yaşamı göstereceğimiz, burada çevremdeki günlük yaşamı göstereceğimiz bu tip videolar yapabiliriz. Burada da Bir Türk'ün yurt dışında yaşama tecrübeleri. Bu yani bireysel bir şey olarak düşünmeyin. Bunun birçok arkadaşımızın işine yarayabileceğini düşündüğüm için bir kamera koyup karşısına oturup kaydetme gereği duydum. Umarım faydalı olur. Yurt dışında yaşamak isteyen genç arkadaşları cesaretlendirir. Bu önemli çünkü gerçekten. Yani Türkiye'yi dünyanın ilerisinde tutmamız için de bizim insan kaynağımızın dünyayı çok iyi yakından izliyor, tanıyor, takip ediyor, onların dilini konuşuyor olması gerekiyor. Aksi takdirde dünyanın gerisinde kalırız. Lafı çok uzattım. Dilimde tüy bitti. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.